Evet, yeniden merhabalar. Nasılsınız? Nasıl keyifler? Güzel. Temel hukuk kavramlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte hukuk kurallarını inceleyeceğiz. Neymiş efendim hukuk kuralları? Emredici hukuk kuralları, yedek hukuk kuralları ki yedek hukuk kuralları takip ediniz lütfen notlarınızdan. Tamamlayıcı, yorumlayıcı olarak ikiye ayrılır. Bir de tanımlayıcı hukuk kuralımız var. Yani bizim burada bakın yer alan işte yedek hukuk kuralları da kendi içinde ikiye ayrılırdan ziyade biz bu sayfada, bu başlıkta hukuk kurallarının dörde ayrıldığını düşünelim, tamam mı? Emredici, tamamlayıcı, yorumlayıcı ve tanımlayıcı hukuk kuralı olarak. Bunlar içerisinde en rahat ayırt edilebilecek olan şüphesiz emredici hukuk kurallarıdır. Öyle değil mi? Emredici. Rahat ayırt edilir. Aynı Türkçedeki emir kipini içerir. Bu böyle olmalıdır. Bu böyle yapılmalıdır. Arkadaşlar hukukun, kanunların bize bunu böyle yapmalısın dediği ve bizlerin de bunun üzerine söz söyleyemediğimiz kurallar vardır. Onun aksine hüküm ifade edemeyiz. İşte bu kurallar bizim için emredici hukuk kurallarıdır. Emredici hukuk kuralları tarafların aksine hüküm ifade edemeyeceği kurallardır. Aslında geçen videolarda birkaç tane örnek geçti çaktırmadan. Mesela Medeni Kanun diyor ki evlilik resmi evlendirme memuru önünde yapılmalıdır nokta. Ama ben hayır, bitti. Ev satışı tapu siciline tescil ettirilmelidir nokta. Ama ben vallahi bak verdim hani ki hayır, hayır. Bakın hukuk nasıl yapılmasını emrediyorsa bizim de o şekilde yapmamız gereken kurallar emredici hukuk kurallarıdır. Şimdi bu dursun bakalım. Tabii şunu düşünebilirsiniz hocam, neden? Düşünsenize emredici hukuk kuralları sizi rahatsız ediyorsa eğer, yani hocam çok sıkıcı değil mi, hani karışmasa olur mu öyle şey? Düşünün ki şöyle dedi. Tamam, evlilik konusunda resmi evlendirme memuru önünde yapılmalıdır gibi bir emredici kuralı kaldırıyorum. Buyurun takılın evlenin. Ev satışı tapu siciline tescil zorunluluğunu kaldırıyorum. Kendi aranızda alın satın. Bir süre sonra çarşı karışmaz mı? Evet. İşte o yüzden emredici hukuk kurallarının konulma amaçları var. Genel ahlakı korumak, toplum düzenini korumak, zayıfları korumak. Yani bunların çıkış noktası var. Peki soruyorum. Bütün kurallar emredici midir? Bak böyle de değildir. Ha bu evet biraz sıkıcı olabilirdi. Emredici hukuk kuralları var ama bütün kurallar da emredici değil. Yani hukuk bazı şeyleri de bize bırakmış. Geliyoruz şimdi bakın oraya.
Şimdi yedek hukuk kuralları tamamlayıcı ve yorumlayıcı diye ayrılıyor ama az önce dedim ki yedek ikiye ayrılır gibi görmeyin. Emredici, tamamlayıcı, yorumlayıcı, tanımlayıcı olarak görün demiştim. Emrediciyi geride bıraktık. Taraflar aksine hüküm ifade edemez. Şimdi bütün kurallar emredici değil, bazı hususları bizler de kararlaştırabiliyoruz. Ama bazen bunu yapmıyoruz. Eksik bırakıyoruz. Tamamlayıcı hukuk kuralları burada devreye giriyor. Neyi tamamlarsınız arkadaşlar? Eksik olan tamamlanır. Bakın tamamlayıcı hukuk kurallarında paragrafta cevabınızın tamamlayıcı olmasını istiyorsanız bir yere eksi koymanız lazım. Eksik bir şey görmeniz lazım. Peki neyi görürsen eksi koyarsın? Mesela der ki taraflarca belirtilmeyen, taraflarca kararlaştırılmayan, taraflarca sözleşmeye yazılmayan. Bak belirtilmemiş eksi, kararlaştırılmamış eksi, yazılmamış eksi. İşte bu eksiler kanun tarafından, hukuk tarafından tamamlanıyor. Buna tamamlayıcı hukuk kuralı deniyor. Tersten başladım. Hani soruda neye dikkat etmeniz gerektiğiyle başladım. Mesela biz içinizden bir arkadaşımla bir borç ilişkisi yapalım. Bu sözleşme düzenleyelim borçla ilgili. Ve bu borç ilişkisinde sözleşmede her şeyi belirtelim, belirtelim ama ifa yeri kısmını boş bırakalım. İfa yeri sizi korkutmasın. İfa yeri demek ifa borcun yerine getirilmesidir. İfa yeri nerede yerine getirileceğidir. Şimdi baktığınızda borçlarda ifa yeri ille de şurası olacak diye emredici bir kural yok. Hukuk bize bırakmış. Biz arkadaşımla istediğimiz bankayı, istediğimiz şubeyi, ikametgahlarımızı, iş yeri adreslerimizi ifa yeri olarak belirtebiliriz. Ama biz ne yapmadık? Sözleşmemizde ifa yeri kısmını boş bıraktık. Bak belirtmedik, eksik bıraktık. Borçlar kanunu geliyor. Diyor ki ne tür bir borcunuz var? Diyoruz ki para borcumuz var. Madem diyor bir ifa yeri belirtmediniz, ifa yeri belirtmediyseniz para borçlarında ifa yeri alacaklının ikametgahıdır diyor. Lütfen bu örnekte işte para borçlarında ifa yeri alacaklının ikametgahıdır. Alengirli bu cümleye takılmayın. Burada mevzu şu sadece. Biz bir ifa yeri belirtebilecekken belirtmedik. Kanun geldi bize bir ifa yeri söyledi. Bizim eksik bıraktığımızı tamamladı. İşte tamamlayıcı hukuk kuralı budur. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Biz bir sözleşme yaptık. Her şeyi belirttik, belirttik, belirttik. Şurada ifa yeri kısmını boş bıraktık. Bak eksik bıraktık. Kanun geldi bunu ne yaptı? Tamamladı. İşte biz de sorularda cevabımızın tamamlayıcı hukuk kuralı olmasını istiyorsak bir yere eksi koyalım.
Taraflarca belirtilmeyen diyorsa orada bir eksi koymaya müsait bir yer vardır bakın. Taraflarca kararlaştırılmayan, taraflarca söylenmeyen, yazılmayan eksi varsa bu tamamlanır. Belirtilmeyen bir husus varsa belirtilir. Gelelim yorumlayıcıya. Dikkat edin, yorumlayıcıda eksik yoktur. Her şey belirtilmiştir. Bak, tamamlayıcıda belirtilmemişti, eksik vardı. Yorumlayıcıda eksik yok. Her şey belirtilmiş ama bu sefer de sıkıntı, belirtilen bu hususlar yeterince açık değil. Ne demek istediği anlaşılmıyor. Bunun da işte yorumlanması gerekiyor. Bakın, taraflar sözleşme yaparken belirttikleri hususlar yeterince açık olmaması durumunda. Mesela şu örneğin tersine bakın. Şurada bir kira sözleşmesi yapıyorum. Her şeyi belirttim, belirttim. İfa zamanı kısmı, yani kiranın ödeneceği tarihe geldim, şuraya ay başı yazdım. Bakın eksik bırakmadım, yazdım. Boş değil o kısım ama ay başı. Şimdi ay başı ayın kaçını ifade eder? Burada kanun diyor ki ay başı ile kastedilen ayın biridir. İşte tamamlayıcıdan farkı, eksik bir şey yok ama yeterince açık değil. Farklı yorumlar çıkabilir. Mesela kimisi ay başını maaşı olarak algılar. Der ki ay başında veririm, yani maaşta. Hayır diyor, ayın biridir diyor. Güzel haber. Yorumlayıcı hukuk kuralında sizden sadece bu kira sözleşmesinde ay başı ile kastedilen ayın biridir örneğini bilmenizi istiyorum. Bu örnek yorumlayıcı için yeterlidir sevgili arkadaşlar. Böyle bir çıkmış öncüllü soru da yakın zamanda ÖSYM tarafından sorulmuştu. Yorumlayıcıda da ay başı ayın biridir kavramını, örneğini unutmayın. Gelelim tanımlayıcı hukuk kuralına. Şimdi dersimiz Türkçe olsaydı ve bugün tanım cümlelerini anlatıyor olsaydım derdim ki arkadaşlar işte nedir sorusuna cevap alabiliyorsanız, işte dır dirle bitiyorsa bu bir tanım cümlesidir derdim. Aslında burada da benzer bir ifade var. Tanımlayıcı hukuk kuralı olmasını istiyorsanız paragrafın 1. Dır, dirle bitmesi gerekir ama tek başına dır, dirle bitmesi yetmez. Emrediciyle karıştırabilirsiniz. 2. Mutlaka nedir diye sormanız gerekir ve nedir diye sormanız da yetmez. Anlamlı bir cevap almanız lazım. Anlamlı cevap. Ne demek bu? Şimdi hemen bir örnek yapalım. Arkadaşlar nişanlanma mesela. Nişanlanma nedir? Nişanlanma Nedir? Evlilik vaadiyle kandırılma. Çok ayıp. Beş taş. Aa. Nişanlanma medeni kanuna göre evlilik vaadidir. Bakın dirle bitti ama medeni kanuna şunu sorun. Nişanlanma nedir? Anlamlı bir cevaptan kastettiğim o. Evlilik vaadidir. Yani nedir sorusunu sorduğunuzda cevap alabiliyor musunuz? Aksi takdirde şununla karıştırırsınız. Medeni kanuna göre hatırla, evlilik resmi evlendirme memuru önünde yapılmalıdır. Bak dırla bitti ama evlilik nedir diye sorduğunda resmi evlendirme memuru önünde yapılmalıdır. Evliliğin tanımını açıklamıyor, bu değil. Yani nedir sorusuna anlamlı cevap derken bunu kastediyor. Başka bir örnek. Medeni kanuna göre ikametgah kişinin yerleşim yeridir. Sor bakalım şimdi medeni kanuna. İkametgah nedir? Kişinin yerleşim yeridir. Güzel. Benim nedir soruma anlamlı bir cevap verdi. Tanımlayıcı hukuk kuralında da durum bu. Tabii şunu belki şu an düşünüyorsunuz. Hocam koskoca medeni kanun gerçekten nişanlanmayla mı ilgilenmiş? Elbette diğer videolarda bahsedeceğiz. Bugün medeni hukukta, aile hukukunda arkadaşlar nişanlanmanın yeri var. Şimdi biliyorsunuz hukuk toplumun ihtiyaçlarından da etkilenir. Demek ki insanların nişanlanma ile ilgili bir takım sıkıntıları olmuş ki kanun koyucu burada ne yapmış? Bir nişanlanma tanımını yapmış. Evlilik vaadidir demiş. Peki efendim, şimdi hukuk türleri konusuna geçmeden önce en başta söylemiştim, hukuk kurallarını yedek falan filan değil de dörde ayırın dümdüz, daha iyi olur. Emredici, tamamlayıcı, yorumlayıcı ve tanımlayıcı diye dörde ayırdık. Hemen birkaç örnek veriyorum. Siz de bana ne olduğunu söylüyorsunuz. Yoksa bir diğer başlığa geçmem. Evet, başlıyoruz. İfa zamanı ya da ifa yeri taraflarca belirtilmeyen bir borç ilişkisinde Borçlar Kanunu para borçlarında ifa yerini alacaklının ikametgahı olarak belirtmiştir. İfa yeri belirtilmeyen bir borç ilişkisinde Borçlar Kanunu para borcunda ifa yeri alacaklının ikametgahıdır demiştir. Bu hangisine giriyor? Bak eksik bir yer var. Kanun geldi tamamladı. Bravo, tamamlayıcı. Medeni kanuna göre ev satışı tapu siciline tescil ettirilmelidir. Hangisine girer? Emredici. Bravo. Kira sözleşmesinde ifa zamanı ay başı olarak belirtilmiştir. Kanun ay başı ile kastedilenin ayın biri olduğunu söylüyor. Bu nedir? Bravo, yorumlayıcı. Medeni kanuna göre ikametgah kişinin yerleşim yeridir. Bu hangisi? Tanımlayıcı. Şimdi bu örneklerle birlikte 4 tane hukuk kuralları tertemiz bir şekilde oturmuştur. Soru çözdükçe de zaten aklınıza bunlar gelir.
Efendim bir diğer başlığımız, devam ediyoruz. Hukuk türleri. Bakalım burada neler var. Mevzu hukukumuz var. Pozitif hukukumuz var. İdeal hukukumuz ve tarih hukukumuz var. 4 tane hukuk türümüz varmış. Mevzu, pozitif, ideal ve tarihi. Önemlidir. Çıkmış soru vardır bunlarla ilgili. Arkadaşlar yıl 2025. Bugün 2025. Belki video izlerken, çünkü 2026'ya girmemize az kaldı. Belki de 2026 cevabını vereceksiniz. Bugün yürürlükte bulunan bir anayasamız var. Hangi anayasamız? 82 Anayasası. Bugün yürürlükte bulunan kanunlarımız var. Cumhurbaşkanlığı kararnamelerimiz var, yönetmeliklerimiz var. Ülke olarak imzaladığımız uluslararası antlaşmalarımız var. Güzel. Bu saydıklarım bakın, anayasa olsun, kanun olsun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olsun. Bunlar birer yazılı kaynaktır. Biraz sonra anlatacağım. Güzel. İşte bugün yürürlükte bulunan bütün bu yazılı kaynakların oluşturduğu hukuka mevzu hukuk denir. O halde mevzu hukuk yürürlükte bulunan hangi kaynaklar arkadaşlar? Yazılı kaynaklar. Yürürlükte bulunan yazılı kaynaklar. Anayasa gibi, kanun gibi, yönetmelik gibi, uluslararası antlaşma gibi. Şimdi şöyle ifadeler görürsünüz, duyarsınız. Mesela bir nüfus memuruna gidiyor bir beyefendi, bebekleri olmuş, isim koyacak. Oradaki memur diyor ki bu ismi koyamazsınız, mevzuata aykırı. Bir okul müdürü öğretmene diyor ki hoca hanım projeniz çok kıymetli, elinize sağlık ama bu projeyi uygulayamayız, mevzuata aykırı. Bir amir memura diyor ki bu kıyafetle çalışamazsın, mevzuata aykırı. İşte bu örneklerde insanlar mevzuata aykırıdır derken bir yazılı kaynağa aykırı olduğunu söylüyorlar. Belki bir kanuna, belki anayasaya, belki bir yönetmeliğe. İşte mevzu hukuk demek yürürlükte bulunan yazılı kaynakların toplamına verdiğimiz isimdir. Şimdi burada şuna dikkat edin. Çıkmış bir soru var bununla ilgili. Belli bir dönemde yürürlükte olan yetkili makamlarca konulan hukuk kurallarına ne ad verilir diye sordu. Bakın bu tanımda bir yazılı ifadesi açıkça geçmiyor. Aslında geçiyor. Yetkili makamlarca konulan derken yetkili makam ne koyar arkadaşlar? Tabii ki yazılı kaynak koyar. Burada yetkili makamla kastedilen TBMM'dir, kanun yapar. Yetkili makamla kastedilen Cumhurbaşkanı'dır. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yapar. Demek ki sorularda yazılı kaynak demeyin. Yetkili makamlarca konulan diyorsa bunlar yazılı kaynaktır. Bu bir. İkincisi, Şu giriş kısmında bakın, belli bir dönemde yürürlükte olanı görünce öğrenci, çıkmış soru var, tarihi hukuka gidiyor. Hani belli bir dönemde sanki geçmişteki gibi. Hayır. Burada belli bir dönem derken unutmayın şu an kastediliyor. Belli bir dönem şu an. Kaldı ki tarihi hukuk için zaten açıkça şu an yürürlükte olmayıp geçmişte yürürlükte bulunan ifadesini kullanır. O halde mevzu hukuk anlaşıldı. Belli bir dönem şu an yürürlükte bulunan yazılı kaynaklar. Örneğin 82 Anayasası mevzu hukuktur. Bizim bir de göz ardı edemeyeceğimiz, evet belki ceza hukukunda yeri yok anlatacağım ama yine de hakimlerin özel hukukta yararlandığı örf ve adetlerimiz var. Yazısız kaynaklarımız var. İşte yazılı kaynakların yanına yazısız kaynakları da ilave ettiğinizde oluyor pozitif hukuk. O zaman pozitif hukuk, bak mevzu sadece yazılıydı. Pozitif hem yazılı, dikkat, hem yazısız ve diğer adı da müspet. Bu arada bu parantez içi isimlere dikkat edin. Şıkları elemenizi sağlar. Ne demek? Diyelim ki şıklardan birinde pozitif, bir diğerinde müspet yazıyorsa dersin ki bu ikisi aynı şey. Demek ki cevap bu değildir. Bu işe yarar. O diğer isimleri bizim için kıymetli. Sadece yazılı mevzu hem yazılı hem yazısız dediği an pozitif hukuk oldu. Güzel. Evet, tarihi hukukla devam edelim. İdeal hukuku birazdan anlatacağım. Tarihi hukuk. Bu bakın çok açık. Şu an değil, geçmişte yürürlükte bulunan, bizim geçmişte yürürlükte bulunan yazılı kaynaklarımız da vardı. Örneğin 61 Anayasası, 24 Anayasası, Kanun Esası 21 bugün yok. Yürürlükten kaldırılmış kanunlarımız var. Hangi yazılı kaynaklar bizim için bugün yürürlükte olmayıp geçmişte kalmışsa bu bizim için tarihi hukuktur. Bakın kolay gayet. Bir diğeri ideal hukuk. Şimdi sohbet etsek hepinizin vardır değil mi? Dersiniz ki hocam ya keşke şu eylem suç sayılsa. Keşke şu suçun şöyle bir cezası olsa. Keşke şöyle bir düzenleme gelse. İşte şu an yürürlükte olmayıp yürürlükte olmasını istiyorsam bu hukuk ideal hukuktur. Diğer adı tabi hukuk, diğer bir adı da doğal hukuk olarak karşımıza çıkıyor. O halde yürürlükte bulunan sadece yazılı kaynak mevzu. Hem yazılı hem yazısız kaynak pozitif. Geçmişte yürürlükte bulunanlar tarihi, yürürlükte olmayıp olmasını istediğimizse ideal, diğer adı tabi, diğer adı doğal hukuk sevgili arkadaşlar. Oldu mu? Kolay değil mi? Sıkıntı yok. Güzel.
Peki efendim. Şimdi geliyoruz hukukun kaynaklarına. Önce hukukun kaynaklarıyla ilgili küçük bir giriş yapacağım, yormayacağım. Bir sonraki videomuzda zaten devam ederiz. Arkadaşlar önce şunu sorayım bu videoda. Hukukun kaynakları kim için vardır? Kim için? Şimdi bizim için dediğinizi duyar gibiyim. Elbette, ama aslında hukukun kaynakları hakimler için var. Tabii ki bizimle ilgili problemleri çözmek için. Ve hakimler hukukun kaynaklarından bu sırayla yararlanırlar. Ne demek bu sırayla? Önce yazılıya bakar, yoksa yazısıza bakar, en son yardımcı kaynağa bakar. Şimdi hukukun kaynaklarını anlatacağım ama az önce mevzu hukuktan bahsettim. Bu tabloyu o yüzden açtım. Mevzu hukuku size göstermek istiyorum. Bakın yazılı kaynaklar görüyorsunuz burada. İşte anayasa, kanun, uluslararası antlaşma. Yürürlükte bulunan işte bu yazılı kaynakların hepsine biz ne diyormuşuz? Şunun üzerinde göstereyim istedim. Mevzu hukuk. Ama bizde bizim yazısızımız varmış. Hem yazılı hem yazısız olursa ne olmuş? Pozitif hukuk olmuş. Geçmişte yürürlükte ise zaten tarihiydi. Olmasını istiyorsam bu da ideal hukuktu. Evet, hukukun kaynaklarını bir sonraki videoda açacağız. Çok da önemlidir. Bu videoya burada bir son verelim. Şöyle bir anlattıklarımızı tekrar edin. Hukukun kaynakları videosuyla temel hukuk kavramlarına devam edeceğiz. Bir sonraki videoda sizi bekliyor olacağım.